Herkese merhaba. Bugün serimizin ikinci tarif videosunda yoğurtlu tartolet var. Hem çok lezzetli hem de çok sağlıklı. Üstelik çocuklarınıza da güvenle yedirebilirsiniz.
Aynı zamanda bu tarifi ara öğünlerinizde kahvelerin yanında ikişer tane olarak tüketebilirsiniz. Tanesi 100 kalori, yapımı ise sadece 20 dakikanızı alıyor.
Ben burada hamuru hazırlarken Beyza da iç kısmını hazırlıyor olacak. Hadi başlayalım hemen. Tart hamurumuz hazır. Önceden 180 dereceye ısıtılmış fırına 10 dakika kadar atıyoruz.
Hamurumuzu fırından çıkarttıktan sonra iç harcımızı doldurup üzerini meyvelerle süslüyoruz. Bunun üzerine tarifimiz hazır. Afiyet olsun.
Tarifimiz hazır. Biz şu an yemek için sabırsızlanıyoruz. O zaman size de afiyet olsun.